Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerine buradan çağrımdır. Konu Kayseri olunca lütfen muhatabına bilgi almadan konuşmayın. Sağlık İl Müdürünü arayın. Milli Eğitim Müdürünü arayın. Hangi müdürümüzü ararsanız en doğru cevapları en kısa zamanda verirler. Bilmeden yanlışa düşersiniz. Sonra sizin için üzülürüz biz. Yanlış konuşuyorlar diye. Üzülmememiz için muhataplarla önce konuşun. Peki konu nedir? Şu anda meclis gündeminde Kayseri konuşuluyor. Kayseri'de Tomarza Devlet Hastanesi'nin sağlık hizmeti veremediğinden, insanların merkeze ve Develi'ye gittiğinden bahseden bir C H P'li milletvekilimiz var. Peki bunu neden bahsediyor? Herhalde yeter kadar ilgilisinden görüşüp bilgi almadığından tahminlerini söylüyor olabilir. Peki bununla alakalı siz ne diyeceksiniz diye sorduğunuzda biz şunu diyoruz. Daha dün üç yüz yetmiş beş hastamız Tomarza Devlet Hastanesi'nden poliklinik hizmeti vasıtasıyla gitmiş, ziyaret etmiş, şifaya vesile olmuş. kırk dokuz kişiye de röntgen çekilmiş. Çalışmayan cihazda röntgen çekilir mi? Çalışmayan hastanede üç yüz yetmiş beş kişi muayene olabilir mi? Bunlardan hatta en çoğu da çocuk bölümünde yetmiş iki kişi muayene olmuş. Bunları lütfen ilgili müdürüne, ilgili muhatabına sorduğunuz zaman burada yanlışa düşmezsiniz. Ama konu Kayseri olunca özellikle ve özellikle yanlış bilgiler bizi hakikaten incitiyor. İncitmemesi için öncesinde bir ilgili müdürlükle görüşmekte fayda var. Burayı karıştırmayın çünkü bizim milletvekillerimiz de, belediye başkanlarımız da, müdürlerimiz de tıkır tıkır çalışıyorlar.